Bilimi serüvene dönüştüren program Bilimsel Şeyler'den yeniden merhaba. Bu hafta yine dop dolu içeriğiyle Bilimsel Şeyler başlıyor. İslam coğrafyasında bilim insanları bilimi tek bir konu ya da bir alan üzerinde değil, bir bütün olarak ele almışlardı. Tek amaçları insanlığa fayda sağlamak olan bu güzel insanları tanıştırdığımız bölümümüzde Abbas İbni Firnas'ı tanıyacağız. Peki Abbas İbni Firnas kimdir? Yakından tanıyalım. Gökbilimci, simyacı, fizikçi, şair ve aynı zamanda İslam alimi olan Abbas İbni Firnas Endülüs'te dünyaya geldi. Gençliğinde felsefe, edebiyat, astronomi gibi alanlarda ismini duyurmasıyla dönemin Endülüs Sultanı tarafından saraya davet edildi ve artık Abbas İbni Firnas çalışmalarını saraydan yürütmeye başlamıştı. Meraklı olmanın yanı sıra bunu tasdikleyen araştırmacı kişiliğiyle Avrupa'da astronominin gelişmesindeki en önemli unsurlardan biri olan Sind-Hint tablolarının çizimini yaptı. Uçmak her insan gibi onun da ilgisini çekmişti. Gökyüzünde kuşlar gibi süzülmeyi kafasına koyan Abbas İbni Firnas, insanların da uçabilmesi için çeşitli çalışmalar yaptı. Kuşların uçmasını çok iyi gözlemleyen Abbas İbni Firnas kendi tasarladığı kanat mekanizmasını kollarına taktı ve şehrin en yüksek yerinden kendini aşağıya doğru bıraktı. Havada süzülmenin heyecanına yenik düşen Abbas İbni Firnas yere doğru hızla giderken giydiği cübbeyi paraşüt gibi kullanmış ve sonu elim olacak bir kazayı yine ilginç bir buluşla ufak sıyrıklarla atlatmıştı. Bu onun ilk denemesiydi. Kendini başarısız olarak nitelendiriyordu. Başarısızlığın sebeplerini araştırdı. Fizik kurallarını birleştirdi. Uzunca süren hesaplar yaptı ve ikinci kez denemeye karar verdi. İlk denemesinin ardından Abbas İbni Firnas'ın havada kalabileceğine kendisi kadar halk da inanmıştı. Sırf bu yüzden Cebel el-Arus Dağı'nın eteğine halk konuşlandı ve Abbas İbni Firnas'ın havada süzülmesini bekledi.
Yüksekliğin yeterliliğine inandığı bir yerden kendini aşağıya doğru bıraktı Abbas İbni Firnas. Artık bir kuş gibi havada süzülüyordu. Dakikalarca havada kaldı. Ne var ki yere inişi ilk denemesinden daha sert olacaktı. Çok fazla gayret gösterse de maalesef yere çakıldı. Ama iyi bir tarafı vardı ki ufak tefek sıyrıklarla atlatmıştı yine kazayı. Firnas yapmış olduğu mekanizmaya kuyruk eklememişti. Nitekim kuşlar inişleri esnasında kontrolü kuyruklarıyla sağlıyorlardı. Düzeneğine kuyruk ekledi, biraz daha geliştirdi. Artık üçüncü deneme için hazırdı. Bu sefer daha yüksek bir yere çıktı. Kendini aşağıya doğru bıraktı. Bir kuş gibi uçuyordu. Havada dakikalarca kaldı Abbas İbni Firnas. Uçuyordu, çok mutluydu. Aslında bu onun son uçma girişimi oldu. Daha önce iki kez döndüğü sonsuzluk kapısından bu kez maalesef içeri davet edilmişti. 887 yılında üçüncü kez girişimde bulunduğu uçma eylemi yere sert bir şekilde çakılmasıyla sonuçlanmış ve Abbas İbni Firnas hayata gözlerini yummuştu. Bütün bilim insanları gibi onun da tüm amacı, tüm çalışmaları, tüm denemeleri insanoğlu daha huzurlu ve mutlu yaşasın diyeydi. Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi ziyaretçilerini Mars'a götürüyor. Peki Mars'ta hayat var mı? Mars'ta neler oluyor? İşte arkadaşımız anlatıyor.
İyi günler. Bugün size Mars sergimizin hemen girişinde yer alan bir sergi kısmıyla alakalı bilgi vereceğim. Arkamda gördüğünüz kısımda Mars'taki bir kum fırtınasını nasıl yaşayabileceğinizi, yani o kum fırtınasına Mars'ta yakalanırsanız nasıl bir tecrübe yaşayacağınızı anlatan bir deney düzeneğimiz var. Şimdi bu deney düzeneğimizde dikkatinizi çektiği gibi öncelikle bir şeffaf bir küre var. Bu kürenin içini görebiliyorsunuz. Ayrıca aşağıda gözlem yapabileceğiniz bir kısım var. Buradan aşağıya eğilip girdiğiniz zaman etraftaki motorları çalıştırarak Mars'ta bir kum fırtınasında etrafın nasıl göründüğünü deneyimleyebiliyorsunuz. Şimdi Mars'taki kum fırtınalarının neden böyle önemli olduğunu anlatmak istiyorum size. Bunun için öncelikle Mars'taki enerji kaynaklarından bahsetmem lazım. Mars'ta sizin kullanabileceğiniz enerji kaynakları petrol yakıtları kullanamazsınız. Bunun yerine ya güneş enerjisi kullanmanız lazım ya da başka yakıt enerji kaynaklarına yönelmeniz lazım. Şimdi Mars'ta fosil yakıtlar olmadığı için sizin kullanabileceğiniz en pratik enerji kaynağı güneş enerjisi. Bu güneş enerjisi panellerinin de sürekli üzerine elektrik üretebilmeleri için güneş gelmesi gerekiyor. Tabii Mars'ta bir kum fırtınası olursa kum fırtınasından geriye kalan tozlar bu güneş panellerinin üzerini kapatıp güneş panellerinin çalışmasını çok zorlaştırabilir. Hatta enerji üretmelerine tamamen engel olabilir. Ayrıca Mars'taki kum fırtınalarının şöyle bir özelliği var. Şimdi eğer Mars'ın yüzeyinde astronotlar dışarıda dolaşırlarken, yaşam alanının dışında dolaşırken kum fırtınasına yakalanırlarsa, Mars'taki bu toz fırtınalarına yakalanırlarsa toz fırtınası elbiselerin üzerine yapışabilir. Bu toz fırtınasının elbiselerin üzerine yapışan tozlar tekrardan yaşam alanına girdikleri zaman yaşam alanını kirletebilir. Bu yüzden Mars'taki tozların çok oradaki yaşamaya çalışan astronotları engelleyebilecek özellikleri var. Ayrıca bu tozların içinde eğer yaşam alanına herhangi bir şekilde girerse bu tozlar, girmiş olursa astronotların ciğerlerine girip onlara rahatsızlık verebilecek veya hasta edebilecek veya ileriki durumlarda öldürebilecek durumlar yaşatabilirler. O yüzden orada bir yaşamak zorunda kalırsa insanlar ya da orada yaşamayı herhangi bir şekilde planlarlarsa bu Mars'taki toz fırtınalarını iyi bir şekilde onlara karşı önlem almaları gerekiyor. Şimdi bizim sergimizdeki kısımda biraz önce bahsettiğim gibi eğer aşağıdan girip de aşağıdaki pencereden etrafa bakarsanız ve sizin elinizin ulaşabileceği yerdeki pervanelerdeki motorları çalıştırırsanız Mars'ta bir toz fırtınası olduğunda etrafın nasıl olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Ayrıca bu sergi kısmının anlatmaya çalıştığı etraftaki toz fırtınasından tozlar kalktığı zaman bizim buradaki güneş panellerimiz yukarıdan gelen ışıkla elektrik üretebiliyor. Etrafta çok fazla toz olduğu zaman güneş panellerimizin verimi düşüyor, hatta hiç elektrik üretemez hale gelebiliyorlar. O yüzden Mars'ta herhangi bir yaşama alanı oluşturmak istiyorsak Mars'taki toz fırtınalarına karşı önlem almamız ve onlara karşı tedbirli olmamız gerekiyor.
Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne gelerek atölye çalışmalarına katılabilirsiniz ve burada yapılan deneyleri kendiniz de evde yapabilirsiniz. Mesela girdap nasıl oluşur? İşte bunu bize arkadaşımız Ufuk anlatıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Ulukaya, Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir atölye çalışması yapacağız. Atölyemizin ismi Girdap Tüpü ve sizler de bu çok basit malzemeleri kullanarak evlerinizde bu atölye çalışmasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kısaca tanıyalım malzemelerimizi. Bir tane pet şişe, aynısından bir tane daha ve ben bunun kapaklarına delikler açtım. Gördüğünüz gibi bir ön hazırlık yaptım. Bir izole bandım var. Onun dışında bir de güzel gözükmesi için gıda boyası kullanacağım. Mavi renk tercih ettim. Bence çok güzel görünüyor. Bir miktar da suyum var arkadaşlar. Şimdi sizi hiç bekletmeden bu atölye çalışmasına başlamak istiyorum. Gözlüklerimi de takayım. İlk önce şişelerimden bir tanesine bir miktar su koyacağım. Bunun ölçüsü yaklaşık yarıya kadar olması yeterli.
Bize bu kadar su yeterli arkadaşlar. Ve dediğim gibi şimdi bir miktar gıda boyası katacağım. Ve dikkat ederseniz ellerim boyandığı için eldiven kullandım. Bir zararı yoktur ama sadece elleriniz boyanmasın diye eldiven kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç damla da gıda boyasını ekledim. Arkadaşlar şimdi kapaklardan bir tanesine su koydum. Şişenin ağzına kapattım. Diğerini de hemen kapatıyorum. Ve sonra bu iki şişeyi birbirine ters bir şekilde yapıştıracağım, bantlayacağım. Ve tornado tüpümü tamamlamış olacağım. Bantı bir miktar tutturduktan sonra buraya sıkı sıkı sararsanız dışarıya su kaçışını engellemiş olursunuz arkadaşlar. Burada birazcık bantı fazla kullanabilirsiniz. Size şimdi atölyemi bitirdikten sonra çok güzel bir görselle birlikte girdapla ilgili de biraz bilgi vereceğim. Sanırım bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atölyemi artık tamamlamış oldum. Ve şimdi sizle birlikte girdabımızı oluşturalım istiyorum. Şişeyi ters çevireceğim. Su aşağıya akmaya başlayacak ve küçük bir dönme hareketi yapacağım ilk de, sonrasında bakalım nasıl bir görüntü bizi bekliyor. Arkadaşlar eğer denizlerin, okyanusların içinde yoğunluk farkları oluşursa ya da herhangi bir çökme meydana gelirse deniz tabanında işte bu gördüğünüz girdaplar oluşabilir ve çok büyük tehlikelere sebep olabilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bilim avcılarımız yaptıkları deneylerle hem öğretiyor hem de eğlendiriyor. Bakın bilim avcımız bu hafta bizlere neler yapmış.
Merhaba arkadaşlar, Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Yalnız bu deneyimiz biraz tehlikeli olduğundan dolayı bunu kesinlikle evde, okulda ya da herhangi bir yerde denemeye kalkmayın. Okulda öğretmenlerinizle veya uzman kişilerle birlikte deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu deneyimizin adı metan gazı. Metan gazını belki diğer arkadaşlarımız duymuş olabilirler ama ben duymayanlar için de küçücük bir bilgi verdikten sonra deneyime başlayacağım. Metan gazı toprağın altında hayvan ve bitki kalıntılarının çürümesiyle oluşuyor ve bu gaz böyle bataklık yerlerde yeryüzüne çıktığından dolayı da halk arasında bataklık gazı olarak biliniyor. Şimdi ben size bu bataklık gazı olarak bilinen metan gazının nasıl bir gaz olduğunu göstereceğim. Size bir özelliğinden bahsedeceğim. Tabii bunun için öncelikle eldivenimizi ve gözlüğümüzü takmamız gerekiyor.
Evet. Şunu da bir takalım. Ve gözlüğümüzü de taktıktan sonra deneyimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bu metan gazına geçmeden önce ilk önce elimi koruyucu bir sıvı var ve ben bu koruyucu sıvı ile elimi yıkamam gerekiyor. Koruyucu sıvı ile elimi iyice yıkadıktan sonra da şu metan gazını içine veriyorum. Evet. Şimdi şunu köpükten birazcık alalım ve 3'ten geriye doğru saymaya başlıyorum. 3, 2, 1 ve ateş. Bir kere daha yapmamı ister misiniz arkadaşlar? Evet, tekrardan yapalım. Şöyle tekrardan bir sıvıyla elimi yıkadıktan sonra şu köpükten birazcık daha alalım ve tekrardan saymaya başlamadan zaten yandı. Peki arkadaşlar şimdi benim elim yandı mı? Hemen bir eldivenimizi bir çıkartalım. Sanırım elim hala kullanılabilir durumda. Gördüğünüz gibi elime hiçbir şey olmadı. Peki arkadaşlar benim elim neden yanmadı? Belki televizyon karşısındaki arkadaşlarımızın bazı fikirleri olabilir. Evet, ben ilk önce koruyucu sıvıyla elimi yıkadım ve bu deneyi bu şekilde gerçekleştirdim arkadaşlar. Eğer ben bu koruyucu sıvıyla elimi yıkamamış olsaydım elim yanmış olacaktı. Çünkü bu metan gazı yanıcı bir gaz arkadaşlar. Az önce size ben nasıl oluştuğundan bahsetmiştim ama sadece bu şekilde oluşmuyor bu gaz. Farklı bir şekilde daha elde ediliyor, o da şu. Hani bizim evimizde çöplerimiz var ya arkadaşlar. Bu çöpler böyle belirli aşamalardan geçerek büyük çöplüklerde birikiyorlar. Ve bu büyük çöplüklerde özel depolar sayesinde çöpleri çürüterek metan gazı elde ediliyor. Belki çöplük gazı olarak duymuş olabilirsiniz. Aslında bu çöplük gazı olarak duyduğunuz şey metan gazının ta kendisi. Şimdi biz sabahtan beri böyle metan gazı, metan gazı, metan gazı diyoruz da sizce biz bu metan gazını günlük hayatta nerede kullanıyor olabiliriz? Tahmininiz var mı? Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabını vermeyeceğim. Bakalım acaba metan gazını biz günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz? Sizden küçük bir araştırma ödevi olsun. Sizlere küçük bir araştırma ödevi olsun. Benden bu kadarlık. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi yaz tatilinde çocuklarımızı birbirinden eğlenceli kamplarda buluşturuyor. Peki bu kamplar neler? Hep birlikte görelim.
Başaracağım diye başlayıp bir türlü başaramayanların başarısızlıkla sonuçlanan başarısız deneyleri geliyor efendim ekranlarınıza.
Benim İlhan. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Hemen deneyimi açıklayayım size. Elimde bir iğne, bardak, su ve kağıt havlu var. Şimdi deneyimi açıklayayım size hemen. Arkadaşlar normal iğne yüzmüyor. Göstereyim size de istiyorsanız. Bakın battı hemen. O iğneyi alalım hemen oradan. Yes.
Bu haftalıkta Bilimsel Şeyler programımızın sonuna geldik. Soru ve görüşlerinizi sosyal medya hesapları üzerinden